Ekim ayı kadınların en sık görülen meme kanseri için farkındalık ayıdır. Meme kanserinde üçlü tedavi yaklaşımlarında klinik ve genetik değerlendirme, radyolojik ön tanı ve patolojik tanı önemlilik arz eder. Bireyin gözün retina tabakası ve parmak izlerinin herkesin farklı olduğu gibi her kadının meme kanseri her kadına özel spesifiktir. Risk olarak çok yüksek risk ve yüksek riski göz önünde bulundurursak genetik mutasyonu olanlar, daha öncesinde radyoterapi görenler ve ailede pozitif aile hikayesi meme ve veya over kanseri olan bireylerin riski çok daha yüksektir. Bir sepetteki birden fazla farklı meyveler olduğu gibi meme kanserinde farklılıkları söz konusudur. A tipi meme kanseri, B tipi meme kanseri, hedefe yönelik akıllı ilaç alacak olan bir grup, bir de tümörde hiçbir özelliği olmayan bizim üçlü negatif dediğimiz ki en kötü prognozu, en kötü seyri olan meme kanser grubu vardır. Klinik değerlendirmede bireyin vücut kitle endeksi, vücut yapısı, eşlik ettiği hastalıklar, nikotin kullanılması, kullandığı ilaçlar, maruz kaldığı kimyasal maddeler önemlilik arz eder. Meme kanseri 40 yaşından sonra yaygın şekilde gözükebileceği gibi ailede bir veya birden fazla bireyde gözükebilir veya genetik problemi olanlarda karşımıza çıkar. Ve bunlara bağlı olarak da memenin içerisindeki kanallardan veya memenin süt yapan tomurcuklarından çıkar. Tekrar vurgulamak gerekirse üçlü negatif ve hedefe yönelik olan tedavi olanlar için öncelikle tedavi sistematik yani kemoterapidir. Genetik meme kanseri dediğimiz zaman Angelina Jolie efekti hatırlanması gerekir ki bu biliyorsunuz bu aktristin genetikleri pozitif olduğu için risk azaltıcı meme ve over kanseri için önceden işlem yapmıştır. Peki bu pozitiflik olduğu zaman ne oluyor? Kişinin meme kanserine yakalanma oranı artıyor. Genel olarak maalesef Türkiye'de bu yaş daha da erkenlere çekildi çünkü akraba evliliği söz konusu. Over kanseri riski artar. Prostat erkekte kalın bağırsak kanseri her iki bireyde artış gösterir. İkinin pozitif olması ise bunlara ilave olarak larynx ve pankreas kanseri riski arttırır. D hormon eksikliği ise bünyemizde çok farklı organlarda bir sıkıntı yaratabilir. Hatta psikiyatrik olarak şizofreni, depresyona kadar yol açabildiği gibi bizim bu konumuz olan meme kanser riskini de tetikler. Over kanseri meme kanseriyle her zaman kol kola gittiğinden dolayı kişide over kanseri olması meme kanseri açısından yakın takibe, büyüteç altına alınması gerekir. Gebelik ve emzirme döneminde oluşan veya tanı konulan meme kanserlerin prognozu maalesef diğer dönemlere göre daha kötü seyreder. Bazı bilgiler ki artık bunların yanlış olduğunu biz ifade ediyoruz. Gebelik ve emzirme meme kanserinden korur diye kişilerde ortaya çıkan enfeksiyonlar veya ele gelen kitleler göz ardı ediliyor. Oysa ki çok yanlış bir yaklaşımdır. Gebelerde ve emzirenlerde de meme kanseri görülür. Ailesinde meme kanseri olduğu zaman mamografi tarama yaşı 40'tan daha önceye çekilmesi gerekir. Örneğin annesi 30 yaşındaysa bunu 10 yıl öncesinde mamografi ama daha da etkili tanı yöntemi olarak meme MR'ı ile takip etmemiz, değerlendirmemiz gerekir. Biyopsi ise radyolog meslektaşlarımız yapmaktadır. Memede ve veya koltuk altında. Klinik evre olarak da 4 evresi vardır. 4. evre son evresidir. Yani kişinin bünyesindeki hayati organlarda hastalıkta bir sıçrama yapmıştır. Tedavide ise meme ve koltuk altına yaklaşımımız farklılık gösterir. Bireye ve tümörün özelliğine bağlı olarak bazı hastalarda memenin tamamını alıyoruz, bazılarında sadece problemli olan kısma yöneliyoruz. Benzer şekilde koltuk altındaki lenf nodlarının hastalığın derecesine göre bazı bireylerde o bölgedeki lenfleri geniş olarak çıkartıyoruz. Bazılarında ise kısıtlı bir cerrahi işlem yapıyoruz. Ki koltuk altındaki geniş cerrahi işlem sonrası kişide ödem parmaklarda ve kolda oluşmasın diye. Netice itibariyle kadınların en sık gözüken bu meme kanseri erken dönemde yakalandığı zaman, erken dönemde teşhis edildiği zaman tedavisi yüz güldürücüdür ve ileriye doğru kadınlar umutla yaşantılarını sürdürebilirler. Teşekkür ederim saygılarımla.